Arkey? Arkey dinle beni.
Ne cüretle evime göz koyar o. Burası alın terimle aldığım ve evlendiğimde karımın geldiği ev. Bu ne cüret? Madhu, bir zamanlar yapımcılar ve yönetmenler benim ayağıma gelirlerdi. Çünkü filmlerini hit yapıp kaderlerini değiştirebileceğimi bilirlerdi. Bir zamanlar Midas dokunuşuyla her şeyi altına çevirebilirdim. Bana sektörün şanslı çocuğu derlerdi. Geçen yıl filmlerimden 6 tanesi hasılat rekoru kırdı. Bak, bak işte. Başlığına bak. Şuraya bak. Görüyor musun? Gişe rekoru kralı. Film sektöründeki her aktörde olan bir şey değil bu. Herkeste olmaz. İş adamı. Filmin F'sinden anlamayan bu adam, Arkey malikanesini üzerine ipotek ettirmemi istiyor. Filmim için garanti olacak. Bana neler oluyor? Madhu, endişelenme. Her şey yoluna girecek. Her şeyi düzelteceğim. Ben iyiyim. Kendimdeyim. Madhu herkesin hayatında sorun çıkar. Ve yaşadığımız sürece çıkmaya devam edecek. Endişelenme Madhu. Her sorunu çözeceğiz. Bana güveniyor musun?
Hayır Arkey.
Ne oldu Madhu?
Arkey, az önce her şeyi altına dönüştüren Midas dokunuşundan bahsettin. Bak ben altın heykel olma havamda değilim. Hiç olamam yani. Ayrıca altın heykel olursam o zaman başka bir vahşi kedi nereden bulacaksın?
Karıcığım, açıkçası bu kadar alçak gönüllü olmana gerek yok. Sen hayatımda olmasaydın ben ne yapardım?
Havalı, kibirli, kendini beğenmiş biri olurdun tabii ki. Hala öylesin. Evet öylesin.
Şimdi yıldızını nereden bulacağını düşünmen gerekiyor. Seçmeler yapacağız. Hadi bakalım hemen gidip bulalım şunu.
Ben yıldızımı buldum. Karşımda duran şeyi görmemiş. Çok güzel. Boyu yaklaşık 1.62. Gözleri kocaman. Nefes kesici bir gülümsemesi var. Ve ağlamakta uzman. Takma ismi Sulu Göz. Ve kızdığı zaman içinden vahşi bir kedi çıkıyor.